Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomu Tekirdağ Yenice'de çekeceğim. Kanalım açıldı. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Daha desteğinizi bekliyorum. Bu saatten sonra daha da önemli benim için. Çünkü kanalım sizin sayenizde açıldı. İnşallah sizin sayenizde daha ileriye gideceğim. Daha iyi videolar çekeceğim. Bu işten dolayı fazla uzaklaşamıyorum İstanbul'dan. Ama inşallah en kısa sürede sağlığımıza kavuşup huzur içinde daha iyi videolar çekmeye çalışacağım. Daha profesyonel videolar çekmeye çalışacağım. Lütfen hala şu anda hala desteğinizi biliyorum ki devam ediyor. Daha çok destek vermenizi sizden rica ediyorum. İyi seyirler. Buradan Tekirdağ Yenice'nin bitişi burası zaten. Buradan başladım videoya bitişten. Şimdi içeriye doğru gireceğim. Burası bitişi. Tekirdağ on kilometre yolu var. Şu karşıda gördüğünüz, e, tabi tam net ne kadar görüyorsunuz kamerada bilmiyorum ama Tekirdağ şu şöyle karşıda zaten gemiler Tekirdağ'dan karşıya geçiyor. Çanakkale, Çanakkale'de karşımızda oluyor. Şu an dağ, tepe olarak dağ olarak görüyoruz. Buradan da öyle Balıkesir'e doğru bir yol devam ediyor. Tabi Tekirdağ'dan gemiler kalkıyor. Evet, şu an bu Tekirdağ'ın ana cadde üzerindeki yerler. Bütün dükkanlar burada. Marketler, dükkanlar hepsi bu, bu yolda. Cadde üzerindeki yerlerde. Gördüğünüz gibi bakkalı, nalburu, su depocusu, kokoreççisi, emlakçılar hep bu caddede dediğim gibi. İnsanlar alışveriş yapmak için en yukarıdaki sitede, hep buralar site zaten. Sitedekiler de buraya iniyor. Bu hemen bu yakındakiler de buraya iniyor. Herkes hemen buraya iniyor. Yukarıda toplasan iki tane bakkalıya var yok. Her şey aşağı toplanmış. Gördüğünüz gibi tüm marketler de burada. Migros, A yüz bir, BİM. Şok biraz ileride. Şok da var ama ileride. Marketler de buraya hep toplanmış. Zaten yan yana üç market. Migros, A yüz bir, BİM. Şok da daha biraz daha ileride Şok.
Evet, biraz da içerilere doğru gireceğim şimdi. Evet, bugün yirmi Haziran Cumartesi günü. Tekirdağ'da hava çok aşırı sıcak Yenice'de. Şu an o yüzden insanlar pek çıkmıyor. Ya denize ya havuzunda pek çıkmıyor. Biliyorsunuz koronavirüs olayından dolayı tedbirler dolayısıyla bazı sitelerde havuzlar açılmamış. Evet, bugün o yüzden milletin çoğu denize kaçıyor. Hava dediğim gibi çok sıcak, aşırı bir sıcak. Dün gelirken İstanbul'da bardaktan boşalıcısına yağmur vardı. Buralar çok sıcak. Şu an İstanbul'un durumunu bilmiyorum. Dün akşam geldim. Bugün de videomu çekeceğim ve bugün de o nasipse on sekizde, yani altıda, akşam altıda videomu yayınlayacağım. Dediğim gibi İstanbul dışına bu sene çok çıkacağım. Aldım biletlerimi, uçak biletlerimi. Van, İzmir, Antalya ve dört günde Ege'de çekeceğim Kurban Bayramı'nda. Öyle bir plan yaptım. Onun dışında da gideceğim yerler olacak inşallah. Dur bakalım, planlarımı yapıyorum yavaş yavaş. Artık dediğim gibi kanalım açıldı. O çok sevindim ona. İnşallah daha iyiye gideceğiz sizle beraber. Şu an Yenice sitenin içine doğru giriyorum, sitelere doğru. Biraz da iç tarafları size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şu an Yenice'nin iç, iç taraflarında geziyoruz. Ve her yeri neredeyse göstermeye çalışıyorum. Çok büyük bir yer değil. Ortalama kırk kırk beş dakikada gezeriz gibi geliyor. Tabii videom on dakika falan olacak da kestiğim için. Sadece her yeri size göstermek istedim bölüm bölüm. Amacım o. Videoyu durdurarak sıkmamak için. Şu an gezmeye devam ediyorum. Dediğim gibi hava çok sıcak.
Dediğim gibi şu arabaların çokluğunu görüyorsunuz. Ama dışarıda insan yok. Saat on iki olduğu halde. Dediğim gibi havuza izin alan siteler koronavirüsü ondan dolayı açık. Yarısından çoğu da belki de kapalı. O yüzden şu an millet ya evinde ya da denizde. Çok sıcak olduğu için de herkes dışarıyı tercih etmiyor. Gerçekten ben de video çekmek için dolaştığım için bu sıcakta. Yani ama öyle bir nem de yok ama burada bir, aşırı bir sıcak var. İstanbul'da bu sıcak olsa daha farklı olurdu tabi. Burada gözlemlediğim kadarıyla sitelerin yüzde yetmiş yüzde seksen civarı bir artı bir, iki artı bir ve üç artı bir dubleks olarak geçiyor. Ee, şimdi blokları şöyle diziyorlar. Onları da göster gördüğüm kadarıyla. bir artı bir böyle bir sıra oluyor. üç katlı zaten çoğu. yüzde doksan üç katlı. Diğeri yanındaki iki artı bir oluyor. Zaten bütün çatılarda dubleks oluyor. bir artı birlerin dubleksleri iki artı bir oluyor. iki artı birin dubleksleri de üç artı bir olarak oluyor. Ee, bu sene buraya doğalgaz geldiği için fiyatlar e, biraz fırlamış buralarda. Geçen sene ben bir kırk bin civarı üstüne koymuş. Geçen yıl burada yüz elli yüz altmışa aldığın bir yazlık evi şu an iki yüz bin civarına alabiliyorsun. Ancak düşüş yakalarsanız o ayrı bir konu. Daha uygun fiyata alma şansınız var. Eğer yakalayamazsınız ortalama fiyatlar bu. E, tabi yerine göre değişiyor. Havuz karşısı tam deniz manzarası olup veya hiçbir yeri görmeyen yazlık evlerin fiyatları tabii ki farklılık gösteriyor. O yüzden e, şu an yani gördüğüm kadarıyla anlatmak istediğim şu. Yani buradan bir ev almak istiyorsanız yazlık site içinde zaten. Buranın dediğim gibi yüzde doksandan fazla site. Çok az tek tük ev bulursunuz. Ortalama yüz elli ile iki yüz bin arası oturulacak bir şey alırsınız. Yazlık evi. Eğer dersiniz ki ben yüz yüz yirmi bin almak istiyorum derseniz o da dediğim gibi fazla bir şey göremezsiniz. Sadece ev olarak alırsınız. Eğer ben geniş ev üç artı bir istiyorum, yüz on metrekare istiyorum diyorsanız iki yüz elli bin ile üç yüz bin arasını gözden çıkartacaksınız. Eğer yok bana iki artı bir yeter diyorsanız, havuzu denizi görsün diyorsanız orta ortalama iki yüz bin civarı. Eğer yok bana bir artı bir de yeter diyorsanız onu da yüz elli ile yüz altmış bin lira arasında alma şanslarınız var.
Ben gezdiğimde hani iki tane bakkal vardır diyorum ama bir tane bakkal gördüm. O da şu an sol tarafımda kalıyor, on metrelerimde. Ama onun haricinde hiçbir bakkal daha göremedim. Özür dilerim. Ee, dediğim gibi eğer ben daha uyguna daire almak istiyorum, sadece yazlık evim var diyorsanız tabii ki sitenin havuzuna herkes yararlanıyor. Onları da yüz on yüz yirmiye de bulma şansınız var. Dediğim gibi sadece hani etrafı görmeyeceksiniz. Yazlık ev olarak kullanacaksınız. Tabii sitenin şeylerine yararlanacaksınız. O da ayrı bir konu. Olanaklarından. Ama dediğim gibi yüz on bini veren yüz elli yüz altmışı versin. Daha iyi bir artı bir olsun. Deniz havuz görsün. Daha mantıklı yani. Evet arkadaşlar, videomu sonlandıracağım. İnşallah beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar her yeri size göstermeye çalıştım. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.